Evet arkadaşlar, erzak ve teçhizat oyunu oynadınız. Geniş alanda keyifli bir oyundu. Ve kazanan takım hem erzak çantasını hem de teçhizat sandığını bulan takım Tan takımı oldu. Evet Nazlı, yeni takımında eski takım arkadaşın Esra'yı işaretledin.
Takım değişikliği performansımı etkiler mi diye düşünmedim değil. Etkiledi ama pozitif yönde etkiledi. İbrahim ve Caner abi sayesinde de zaten erzak ve teçhizatı böyle rahat yürüye yürüye aradık. Hiçbir problem yaşamadık. Esra'yı da işaretlemiş bulundum. Çok keyif aldım. Çok mutluyum şu an için.
Caner'le Özgür yanıma alabilir miyim? Caner erzak çantasını buldu. Özgür de teçhizat sandığını buldu. Evet, alabilirsiniz. Özgür, oyunda daha kolay aldın sanırım sandığı. Acaba içinde ne var?
Açalım mı?
Önce teçhizatı açalım.
Açalım.
Hop. Evet. Artık ateşimizi bununla yakıyoruz arkadaşlar. Yemeğimizi de...
Gerçekten mi? Hayır, ondan.
Tamam, anladım.
Bravo Özgür. Asıl gelelim bu konuya.
Hadi gel beraber açalım. Sözümü tutmuş oldum buradan. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Hayır, gerçekten bak.
Hadi. Hadi.
Dur, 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 bekle, bekle, dur, dur, dur. İbo.
Şunu ben çıkartacağım.
O ne?
Akşama mangal var. Oha. Baklava. Yemin ederim baklava. Ben de baklava. Baklava, yemin ederim baklava.
Evet. Ispatlayamaz ama.
Bir de ekmeklerimiz var. Onu yani ekmeklerimiz var.
Ben zaten çok Önemli bir şey dediğimde direkt aklıma ekmek geldi çünkü sürekli ekmek yiyorum.
Caner, erzak çantasını sen bulduğun için Laz böreği geldi sana. Laz böreği.
Laz böreği. Neyle oluyor Laz böreği?
Kanka bak, içinde muhallebi var. Muhallebi gibi ama değil tam. İçinde börek var, yulaf gibi. Çok güzel bir şey.
Yani sanki Mecit sanki sana geldi bu ödül.
Abi kesin Buse'nin en sevdiği şeydir bu.
Aç bakalım, aç bakalım.
Buse'nin sevmediği hiçbir şey yok çünkü.
Şerbetli,
Oğlum çok iyi bir şey bak, aç aç.
Hamurlu, çok özel bir tatlı.
Vallahi size vereceğim zaten.
Biz de bakabiliyor muyuz?
Sen tepki veremedin. Mecid'e ver, Mecit verir.
Ben bakabilir miyim? Abi ya.
Çok fazla karşı tarafı üzmeyelim. Ama bu bir oyun biliyorsunuz. Bir sonrakinde sizin de kazanacağınızı umuyorum. Ama bunun öncesinde çok önemli bir görev oyunu var. Çünkü kaybeden biliyorsunuz aranızdan birini gönderecek. Şimdilik kamplarınıza gidebilirsiniz.
Ver abi, köfteci İbrahim burada ya.
Geçen gün battaniye sucuk. Ne gördüm ben?
Sucuklu kaşarlı pide.
Abi sen işi bilmiyorsun ya.
Bence oradan soğanla biberi al.
Özgür sen yapamadın abi o işi. Abi köfteye bak, üst üste koydun köfteyi ya. Öyle mi olur ya?
Ben yanmasın diye.
Nerede bıçak?
Bıçak nerede?
Bıçağı versene.
Ya ben yarım kes de içine koyacaktım.
Ben böyle de koy, bir şey olmaz. Abi mındar ettin ya. Vallahi mındar ettin ya.
Ya ben böyle seviyorum.
Baba bu sabah.
Bakayım canım. Çok güzel. Afiyet olsun.
Kanka afiyet olsun. Hepimiz çok doyduk.